Of, bir durun. Saçma sapan oyunlar oynuyorsunuz. Çok sıkıldım. Of, seninle de oynamak istemiyorum. Çok sıkıldım. Ah! Ah! Aklıma bir fikir geldi. Uzun zamandır ayı kardeşi ziyarete gitmiyorum. Miau. Tabii ki sizi götürmeyeceğim. Ben gidiyorum ve şu an gidiyorum. Miau, miau, miau. Ayı kardeş. Miau. Ayı kardeş.
Kimmiş o?
Ayı kardeş, hasta mısın sen? Ateşler içerisinde yanıyorsun. Miau, miau. Hastalıktan konuşamıyor bile. Ben seni hemen eve götüreyim de iyileştireyim. Ne dersin? Evet, işte geldik. Biliyor musunuz, ayı kardeş çok kötü rahatsızlanmış. Ateşi var. Şimdi onu iyileştireceğiz.
Hı? Oo. Ha.
Evet, anlıyorum seni. Tabii ki üşüyorsun. Ama ateşinin düşmesi için bunu açmamız gerekiyor. Biliyorsun değil mi? Açmamız lazım. Açacağız dedim sana. Miau. Açtım işte.
Oh, oh.
Hayır hayır, öpmesen iyi olur. Bulaşıcıdır belki, sana da geçebilir. Ben şimdi hemen soğuk kompres ve bal getiriyorum.
Oh.
Hayır.
Huh?
İçmeyeceksin onu. Hiç merak etme, çok iyi gelecek sana. Ve şimdi soğuk kompresi koltuk altlarına yapmamız gerekiyor.
<laughs> Soğuk geldi galiba. Ama adı üstünde soğuk kompres. Tatlım, tamam geçti bak, ateşin düştü sayılır. Şimdi sana vereceğim şey çok hoşuna gidecek. Üstelik de seni iyileştirecek. Ah, evet, oldukça iyi sayılırsın. Balın hepsini bitirmişsin.
Yam yam yam. Her şey için teşekkür ederim. Ben artık gidebilir miyim?
Balımı bitirdin zaten. Güle güle gidebilirsin. Arkadaşlar, ben yeni bal nereden bulacağım biliyor musunuz? Görüşürüz.
Ama ben ayıyım. Ayılar bal yer. Bence herkes bal yemeli. Çünkü çok lezzetli. <laughs>
Bal. <laughs>